Doktor Burcu Saygan Karamürsel, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün doğuştan vajina yokluğu tedavisinden kısaca bahsetmeye çalışacağım. Öncelikle cerrahi olmayan yöntemden bu videoda bahsetmek istiyorum. Biz buna self dilatasyon diyoruz. Yani hastanın kendi kendine bir vajina oluşturması işlemi. Bunun için aslında biz bujilerden yararlanıyoruz. Buji dediğimiz plastik aletlerden. Hatta ben şimdi size hemen bir buji setinde hani en küçük boylarından başlamak üzere. Şimdi değişen boylarda böyle tampon gibi plastik bujilerimiz var. Bunun daha büyük, daha kalın olanları da mevcut. Hasta ister her gün mesela 4-5 kez yarımşar saat bunu vajina girişindeki o kapalı olan yere bastırıyor. Hatta bir bisiklet selesi üzerine de oturarak da bunu yapabilir. Böylece yavaş yavaş oradaki mukoza dokusunun esnemesi sağlanıyor. Tabii bu aylar içerisinde sabırla uygulandığı zaman belli bir vajinal boşluk oluşturulması mümkün olabiliyor. Bu cerrahi olmayan yöntem. Bazı hastalar bu yöntemi pratik bulmuyorlar ve cerrahi yönteme başvurabiliyorlar. Ben bugünkü videomuzda cerrahi olmayan yöntemi özetlemeye çalıştım. Sonraki videolarımızda cerrahi yöntemi de anlatacağım. Yorumlar kısmına sorularınızı alabilirim. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.